Sosyal medyada beğeni uğruna olmadık işlere girişen gençleri örnek almış olmalı ki Antalyalı genç de video çekmek için duvara tırmandı ama gelin görün ki aşağı inemedi. Videoyu çekemediği gibi tırmandığı duvarda mahsur kalan genci kurtarmaksa itfaiyeye kaldı.
O da böyle bir video çekmek için duvara tırmandı, inemedi. Dakikalarca kurtarılmayı bekledi. Onlar tüm dünyada sosyal medyada fark edilmek için olmadık işlere girişen gençler. Bu uğurda gökdelende ölümün kıyısından son anda dönen de var. Buz tutan gölde şov yapayım derken kendini tehlikeye atan da. Antalya'da akranlarından geri kalmak istemeyen bu genç de basketbol sahasının bu duvarına koşarak tırmanacak. Çektiği videoyu takipçileriyle paylaşacaktı ama olmadı.
Şuraya kadar koştu, şu aşağılara kadar.
Çıktı çıkmasına ama inemedi. Duvarda böyle mahsur kaldı.
Sonra inemiyorum, itfaiye ara diye bağırmaya başladı.
Onu yaklaşık bir saatin sonunda oradan kurtaransa itfaiye oldu.
Instagram'a story atacağı için.
O bir şey söylemedi ama arkadaşları gençleri böyle uyardı.
Böyle olmayın. O kadar yani.